Merhaba arkadaşlar. Şimdi yazım bilgisi ana ünitemizin alt başlığı olan yazım kuralları ve bu kurallara uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışlarının ikinci testiyle devam ediyoruz. Tabii testimize geçmeden önce yine kitabımızda yer alan çok güzel bir pratik bilgiyi vermek istiyorum arkadaşlar. Bir cümlede ki gördük diyelim ki. Cümleden koparıyoruz. Yani o cümlenin geri kalan bütün sözcüklerini siliyoruz ve üzerine larler getireceğiz. Dedim ki diğer sözcükleri siliyoruz. Bu çok önemli. Yoksa bazı cümlelerde işin içinden çıkılmıyor. Bu çok önemli. Larleri getirdik. E getiriyorsak ne oluyor? Yani ek mi oluyordu, bağlaç mı oluyordu? Öğrenciler en çok bunu karıştırıyor. Şimdi larler eki getirebiliyorsak ektir. Getiremiyorsak bağlaçtır. Neden? Bu pratik pek çok yerde verilir ama mantığı açıklanmaz. İşte size mantığını açıklıyorum arkadaşlar. Çünkü bir ek üzerine başka bir ek alabilir. Örneğin bakın kalem kök. Larler ek. Bakın üstüne bir ek daha aldı. Bir ek daha aldı. Örneğin düş adı. Üzerine bir ek aldı, ek aldı, ek aldı, ek aldı. Peki bağlaçlar alabilir mi? Ama bağlaca bakın. Bakın üzerine daha D alamaz. Yani bağlaçlar üzerine ek alamaz. O zaman larler ekini ki'nin üzerine getiremiyorsak bağlaç olduğu için o eki alamıyor demektir. Evet. Kilit nokta burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V bağlacı üzerine larler çokluk alabilir mi? Ne kadar saçma. Aynı mantık işte. Düşün ki üzerine larler alamıyor. Düşün kiler ne kadar saçma değil mi? Bir örnek cümle vereyim. Hemen sorularımıza geçelim. Şimdi bu iki örnek cümlemize bakalım. Az önce dedim ki cümlenin geri kalan sözcüklerini atmamız gerekiyor. Atmazsak bakın şöyle karışıklıklar oluyor. Birinci cümlede larler getirdiğimizde karşımdakiler adam susuyordu. Bakın yine saçma oldu. O zaman buradakiler bağlaç diyorlar öğrenciler. Hayır arkadaşlar bakın ki'nin geldiği söz ya da sözcük grubunun altını çiziyorum. Geri kalanları siliyorum. Bu şekilde cümleden koparıp yani cümleden soyutlayıp ondan sonra larler getiriyorum. Karşımdakiler gördüğünüz gibi anlamlı oldu. O zaman ekin üstüne ek gelebileceği için buradaki ki ektir arkadaşlar. Gelelim ikinci cümlemize. Söylediklerimi yap ki sorun yaşamayalım. Ki'nin geldiği sözcüğün altını çizdim. Öncesi ve sonrasındakileri siliyorum. Yap kiler oluyor mu? Hayır. O zaman yani larler ekini neyin üzerine getiremezdim ben? Bağlacın. Demek ki buradaki bağlaç ki üzerine larler getiremiyormuşum. O zaman bağlaçlar, önceki testimizde de bir pratik vermiştik D D ile ilgili. O pratikte de şöyle söylemiştik. Bağlaçlar ayrı bir sözcük olduğu için ayrı yazılmak zorundadır. O zaman ben buna larler getiremiyorsam bağlaçtır. Bağlaçsa ayrı yazılmak zorundadır. Yani ki'nin yazımının pratiği budur. Bu pratiğin çıkış noktası yani mantığı da budur. Evet, o zaman bu konuyla ilgili sorularımıza başlayalım arkadaşlar.
Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? İlk iş, bakın ek demiyorum. Ki gelen sözcüğü belirleyip altını çizelim. Akşam ki, kulak ver ki, ben ki, sıkıldım ki, beslen ki. Kitabımızda yer alan çok mükemmel bir pratik daha var. Çekimli eylemlerden sonra gelen ki'ler kesinlikle bağlaçtır. Hiç bakma bile. Bakın beslen, çekimli eylem değil mi? Emir kipiyle çekimlenmiş. Sen beslen ya da sıkıldım. Gördüğünüz gibi eylem kip kişi almış. Kesinlikle ve kesinlikle sonrasında gelen ki bağlaçtır. E peki nasıl yazılmış? Ayrı. O zaman bunların yanlış olma ihtimali yok. Bu kadar basit. Pratiğimizi tekrar söylüyorum. Çekimli fiillerden sonra gelen bütün ki'ler bağlaçtır ve ayrı yazılır. Ek olma ihtimali yok. Çünkü ki'nin ek hali sadece isim soylu sözcüklere gelir arkadaşlar. Bu kadar basit. O zaman öncesindeki bakın kulak ver. Kulak vermek bir fiil değil mi? O zaman kesinlikle sonrasında gelen ki bağlaçtır. Ek olamaz. Ki'nin ek versiyonu sadece isim soylu sözcüklere gelir. Dolayısıyla kafadan üç seçeneği eledim arkadaşlar. O zaman geriye kalan A ve C'ye bakalım. Normal pratiğimizi uyguluyoruz. Siliyorum. Diğerlerini görmüyorum. Cümleden koparıyorum. Benkiler diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Çünkü bağlaçın üstüne ek gelmez. O zaman buradaki ki bağlaçsa ayrı yazılmalı. Yazılmış mı? Evet. Gelelim A'ya. Hemen karalıyorum. Akşamki sözcüğünü cümleden kopardım. Üzerine ler getirdim. Şimdi bazı öğrenciler bu örneği derste anlatırken de verdiğimde tereddüt etti. Hocam akşamkiler sanki anlamlı olmuyor diye birkaç itiraz geldi. Haklılık payları da var. Ama şöyle düşünürsek kesinlikle ek olduğunu göreceğiz. Öğlen gelen adamlar seni sordu. Akşamkiler seni sormadı. Yani akşam gelenler. Gördüğünüz gibi buradaki ki üzerine ler getirebiliyoruz ve anlamlı oluyor. E, dolayısıyla ki burada ektir. E peki nasıl yazılmış? Ayrı. O zaman bu bir yazım yanlışıdır. Ekler et ve tırnak gibidir diye pratikte vermiştik. Her durumda bitişik yazılır arkadaşlar. O zaman yanıtımız kesinlikle A'dır. Sonraki sorumuza geçmeden önce yine ikinci bir pratik bilgi vermek istiyorum. Ki bağlacı kendinden önce geldiği sözcüklerle bazen birleşip edat, zarf, bağlaç oluyor. Yani kalıplaşıyor. Biz bunları kodlanmış bir şekilde size vermek istedik. Şu şekilde kodlayabiliriz. Simbohçam. A'yı akrostiş oluşturabilmek için koyduk. Dolayısıyla A ile ilgili başlayan bir kalıp yok. Sanki, illaki, meğer ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, madem ki. Bu sözcüklerdeki ki bağlaçları kalıplaşmıştır. Bağlaç olmasına rağmen bitişik yazılır. Buna çok dikkat ediyoruz. Şu sanki, güya anlamındaki. Buna dikkat edelim. Bu kalıplaşmış sözcüklerle ilgili sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Dört seçenekte ben yanlış arayacağım. A seçeneği meğer ki bitişik, İlla ki bitişik, madem ki bitişik, Sanki, şimdi buraya nokta koyuyorum. Çünkü sanki güya anlamında kullanılırsa kalıplaşır arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Oysa ki kesinlikle bitişik. Şunların hepsi garanti. Ama buradaki sanmak eylemi zannetmek anlamında kullanılmış. Yani az kazandığımı zannet ki, şimdi biz bu cümlede zannet eylemini kullansaydık ki'yi ayrı yazmak zorunda kalacaktık değil mi? Burada güya anlamında kalıplaşmış bir söz grubu yok. Dolayısıyla buradaki ki sanki kalıbı değildir. Zannetmek eylemi anlamı katan sanmaktır. Ayrı yazılır. Burada herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Bu soru evet öğrencilerimizi zorlayan bir soruydu ama kaliteli ve dikkat gerektiren bir sorudur. Bu tür soruları Ö S Y M'de sorabilir. Çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yanıtımızın da D olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bu tür sorularda ilk başta D'nin yazımı, M'nin yazımı, Ki'nin yazımı. Öncelikle bunlara odaklanalım. Bunlarla ilgili bir hata göremezsek diğer yazım yanlışlarına bakarız. Dolayısıyla birinci cümlede dikkatimi ilk çeken şey çıkacaktık ki gördüğünüz gibi. Bilmekten, fethetmek. Dördüncü cümlede bir yanlış göremedim. Kayıt etmek. Sırayla açıklayalım. Ne demiştik Ki'nin yazımı ile ilgili? Ki'nin geldiği sözcüğün altını çiziyoruz. Sözcük ya da sözcük grubunun fark etmez. Çizdik. Geri kalanları siliyorum. Çıkacaktık kiler oluyor mu? Olmuyor. E olmuyorsa ne demiştik? Bağlaçların üzerine ek gelmez. E demek ki buradaki ki bağlaçmış ki üzerine larlar ekini getiremiyorum. O zaman ki bağlaçsa ayrı yazılır. Birinci cümlede bir yazım yanlışı vardır. İkinci cümleye bakalım. Ses bilgisi kurallarına uymayan durumlar yazım yanlışı olurdu. Şimdi K sert ünsüz değil mi? İsmin den hali de sert ünsüzle biten sözcüğün üzerine geldiği zaman T sertleşmek zorunda. Sertleşmiyorsa bir yazım yanlışı vardır. D'yi de eledik. Üçüncü cümlemize bakalım. Yine bir önceki testimizde şöyle bir pratik vermiştik arkadaşlar. Et, ol, kıl, eyle gibi yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiiller, dikkat edin, birleşik fiiller. Bakın sadece birinci sözcük, ikinci sözcük değil. Herhangi bir ses olayı olursa düşme, türeme fark etmez. Bitişik yazılmak zorundadır. Çünkü feth sözcüğünde bir ses olayı olmuş. Bu sözcüğün orijinal hali, gerçek hali fetih değil mi arkadaşlar? İ ünlüsü düşmüş burada ve feth olmuş. Bizim Türkçemizde feth diye bir sözcük var mı? Yok. Çok saçma oldu değil mi? Bizim dilimizdeki hali fetihtir. Birinci sözcükte bir ses olayı olduğu için ve birinci sözcükte gördüğünüz gibi bir bozulma olduğu için biz bunu bitişik yazmak zorundayız. Yani doğru yazım şöyledir. Dolayısıyla üçüncü cümlede de bir yazım yanlışı var. Dördüncü cümlede hiçbir yazım yanlışı yok. Yanıtımız D'dir. Kayıt etmek, kayıp etmek. Bunlar birincisinde bir ses olayı olduğu için, hatta birden fazla ses olayı olduğu için kesinlikle bitişik yazılmak zorundadır arkadaşlar ve yumuşamaya uğramak zorundadır. Yani şu hale gelecek. Y ile T'nin arasındaki I düşecek. T'den sonra ünlü bir ses geldiği için T yumuşayıp D'ye dönüşecek. Yani iki ses olayı birden olacak. Birinci sözcükte bir ses olayı olmak zorunda olduğu için bitişmek zorundadır. Dolayısıyla beşinci cümlede de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? İlk iş D, M, Ki, bir de ses olaylarına aykırı bir durum var mı? Öncelikle bunlara bakıyoruz. Hemen ki'yi tespit ettim. İçgüdü, iki yüzlü insan, karnabahar, varsayma. Yazımı yanlış olabilecek sözcükleri tespit ettim. Öncelikli olarak hepsini kapatıyorum. Dikkat edelim. Şunları karalayalım. Sendekiler diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Yani larler getirebiliyorsam demek ki öncesindeki ekmiş ki üzerine bir daha ek alabiliyor. O zaman ki ekse et ve tırnak gibi sözcükle biliyorsunuz bitişmek zorunda. O zaman A seçeneğindeki ki'de bir sorun yok. Tamam. Burada bir sorun yok. Peki devamına bakalım. Çoğu öğrenci bunu zerafet diyebilir ama doğrusu zarafettir. Hatta zarif de oradan gelir. Eğer zerafet olsaydı zerif dememiz gerekirdi. Zarafet dememizin nedeni zarif sözcüğünden gelmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla zarafet de doğrudur. Buradaki da de önceki testimizde hatırlayın. Da de ile ilgili pratik bilgi vermiştik kitabımızdan. Yöntemimiz neydi? Da de'yi atabiliyor muyduk? Atıp okuyalım. Sendeki zarafet bu gece kimse yok. Bakın saçma oldu. Atamıyoruz. Atamıyorsak o zaman buradaki dade et ve tırnak gibidir. Parçalanamaz. O zaman buradaki dade'nin de yazımı doğrudur arkadaşlar. Peki A seçeneğinde şüpheli herhangi bir sözcük yoksa kesinlikle A diyebiliriz. O zaman diğer seçeneklerdeki yanlışları belirleyelim. İçgüdü kalıplaştığı için bitişik yazılır. Dolayısıyla B'deki yanlış budur. C seçeneğine baktığımızda şüpheli duran iki yüzlü sözcüğü var. Burada gerçekten bir insanın iki tane yüzü olmasından bahsetmiyor. Burada bir mecaz anlam kazanmış. Aslında riyakar, yani özü sözü bir olmayan, bir söylediği diğerini tutmayan insanlar kastedildiği için buradaki iki yüzlü sözcüğü bitişik yazılmak zorundadır. Dolayısıyla C seçeneğinde de yanlış var. D seçeneğine geldiğimizde bu sözcük çoğu kişi tarafından yanlış biliniyor. Buradaki sözcüğün orijinali karnabahar. Bu sözcüğü biz karın sözcüğüyle ilişkilendiririz ama bu yanlış bir durumdur. Karnabahardır. Dolayısıyla D'de de bir yazım yanlışı vardır. E seçeneğine baktığımızda varsaymak, varsayım bu sözcük bitişik yazılması gerekir. Dolayısıyla E seçeneğinde de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle A'dır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Hemen şüphelendiğim sözcüklerin altını çiziyorum. İlk görünüşte yanlış olabilecek sözcüklerin altını çizdim. Sırayla inceleyelim. En baştaki pratikte ne demiştik? Ki gördüğümüz söz ve söz grubunun altını çiziyoruz ve cümlenin geri kalanlarını siliyoruz. Sonra üzerine larler getiriyoruz. Ne yazık kiler oluyor mu? Olmuyor. Olmadığı için buradaki ki bağlaçtır ve bağlaçlar ayrı bir sözcük olduğu için ayrı yazılır. A seçeneğinde bitişik yazıldığı için yanlıştır. B seçeneğine bakalım.
Yalnızca, yanlış, yanlış. Bunlar sürekli karıştırılan sözcükler. Çoğu öğrenci bu iki sözcüğün yazımını doğru olarak bilir ama neden doğru olduğunu veya neden öyle olduğunu çoğu öğrenci düşünmez. O zaman mantığı nedir? Bunu açıklayalım. Yalnız sözcüğü dikkat edelim. İsmin i hali, e hali, d hali, bir de yalın hali var değil mi? İşte yalın tek başına olmak anlamı katan bir sözcüktür. Dolayısıyla üzerine ız eki gelmiştir. L ile N arasındaki ı düştüğü için son durumu yalnızdır arkadaşlar. Bir de C C gelmiş üzerine, onu da ekleyelim. Yalnızca. Buna benzeyen, benzer durumu yaşayan bir sözcük daha var. Yanlış, yanılmaktan yanılış. Peki L ile N arasındaki şu ı vurgusuz kaldığı için düşüyor. L ile N sabit kalıyor, yer değiştirmiyor. Dolayısıyla bu sözcüğün doğru yazımı yanlıştır. Bu iki sözcüğü sıkça pek çok soru bankasında görebilirsiniz ki bazen karıştırabilirsiniz. İşte neden böyle olduğunu anlarsanız hiçbir durumda karıştırmazsınız arkadaşlar. O zaman B seçeneği de kesinlikle yanlıştır diyoruz. Seçmek eylemin üzerine dık dik duk dük geldiğinde mutlaka sertleşmek zorundaydı. Gördüğünüz gibi burada sertleşmemiş. Dolayısıyla ses bilgisi kurallarına uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır. C'yi de eledik. D seçeneğine baktığımda yine ki unsurunu görüyorum. Bunun ek mi bağlaç mı olduğuna karar vermem gerekir önce. En başta verdiğimiz pratikte ne demiştik? Geri kalan bütün sözcükleri karala. O sevgili kiler. Bakın çok saçma oldu değil mi? O zaman ler ekini getiremiyorsam buradaki ki bağlaçtır ve ayrı yazılmak zorundadır. Çünkü bağlaçlar ayrı bir sözcüktür. D seçeneğinde ayrı yazıldığı için herhangi bir yanlışlık da yoktur arkadaşlar. Gelelim E seçeneğine. En baştaki pratikte ne demiştik? Bakın bakıyor ki. Hemen pratiğimize geri dönelim. Buradaki not kısmında dedik ki çekimli eylemlerden sonra gelen ki üzerine ler ekini getirmeye çalışmana bile gerek yok arkadaşlar. Yeter ki fiil olsun öncesi. Bu durumdaki ki her zaman bağlaçtır ve ayrı yazılır. O zaman sorumuza geri dönelim. E seçeneğine baktığında bakmak bir fiil, üzerine yor şimdiki zaman kip eki gelmiş. E dolayısıyla kendinden sonraki ki de kesinlikle bağlaçtır ve ayrı yazılır. Bakıyor ki bitişik yazılmış. O zaman bu bir yazım yanlışıdır arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? İlk sözcükte söyleyişten, öyle bir zaman olur ki, çıkalım ki, dördüncü cümlede herhangi bir şey göremedim, nokta koyalım. Beşinci cümlede ise ünsüz benzeşmesine aykırı bir durum var. Şüphelendiğim sözcüklerin altını çizdim. Birinci cümlede gördüğünüz gibi söyleyiş sert ünsüze bittiği için ismin den hali geldiğinde ten olmak zorundaydı. Olmamış. Dolayısıyla A'da bir yazım yanlışı vardır. Şimdi ki unsurunu gördüm. Bunun ek mi bağlaç mı olduğuna karar vereceğim. İlk başta verdiğimiz pratiği hatırladığımızda ne yapıyorduk? Tamamını karalıyorduk, cümleden koparıyoruz. Öyle bir zaman olur kiler diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle ki bağlaçtır ve ayrı yazılmalıdır.
Ne demiştim ben videonun en başında? Çekimli eylem ise kesinlikle bağlaçtır zaten. Bakın aynısı üçüncü cümlede de var. Çıkalım. Çekimli eylem çıkmak olur. Bakın çekimli eylem kesinlikle bağlaçtır ve ayrı yazılmalıdır. ikide de yanlış var. üçte de var. Ama biz yine de verdiğimiz yöntemi uygulayalım. Atalım tamamını. Evden erken çıkalım kiler. Bakın yine diyemiyorum. Çünkü çekimli eylemdir ve sonrasındaki kesinlikle bağlaçtır. O zaman üçüncüde de bir yazım yanlışı vardır arkadaşlar. Beşinciye baktığımız ünsüz benzeşmesine aykırı bir durum var. Meslek adı yapan C C eki sanat sert ünsüze biten bir sözcüğe geldiğinde sertleşmek zorundaydı ve sertleşmemiş. O zaman E seçeneğinde de yanlışlık var. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? İlk dikkatimi çekecek şeyler D, mi, ki, ses olayları vesaire. Hayal edebilir miyiz? Sanki. Şüphelendiğim sözcüklerin altını çiziyorum ilk başta. Türk müziğindeki, sonraki, hatırlamıyorum ki, yeter ki. Şüphelendiğim sözcüklerin altını çizdim. Şimdi tek tek inceliyorum. Etmek olmakla kurulan bir birleşik eylem. Birinci sözcükte bir ses olayı var mı? Hayır. O zaman ayrı yazılması doğrudur arkadaşlar. Hayal etmekte bir sorun yok. Sanki hatırlayalım simbohçam. Orada kalıplaşmış bir sözcük demiştik. Dolayısıyla bitişik yazılmalıydı. A seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. B seçeneğine bakalım. Yine en başta verdiğimiz pratikte ne demiştik? Tamamını sil, sadece ki unsurunu alan söz ya da söz grubu kalsın. Türk müziğindekiler diyebiliyor muyum? Örneğin Arap müziğindeki müzikleri çok sevmem, Türk müziğindekileri severim. Larler getirebiliyorum. Getirebiliyorsam öncesindeki ektir. O zaman ekse nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik. O zaman B seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. Üçüncü cümlemize bakalım. Kendisinden sonraki nesli hiç düşünmediler. Karalıyoruz. Sonrakiler. Bakın öncekileri çok beğenmedim. Sonrakiler daha iyi. Gördünüz mü? Anlamlı oldu. O zaman ki'nin üzerine ek getirebiliyorsam oradaki ki kesinlikle ektir ve bitişik yazılmalıdır. Gördüğünüz gibi bitişik yazılmamış. Üçüncü cümlede bir yazım yanlışı vardır. Dördüncü cümlemize bakalım. Yine en başta verdiğiniz pratiği hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ki'den önceki çekimli bir eylemse kesinlikle bağlaçtır ve ayrı yazılır. Ayrı yazılmış zaten. O zaman dördüncü cümlede bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. Emin olmak için beşinci cümleye bakalım. Bakın yeter ki, gördüğünüz gibi yetmek, yeter, her zaman yeter. Çekimli bir eylem ve sonrasında ki gelmiş. O zaman bağlaçtır bu. Bağlaçsa nasıl yazılır? Ayrı. Gördüğünüz gibi bitişik yazılmış. O zaman beşinci cümlede de bir yazım yanlışı vardır arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Olumsuz soru köklerini yine yuvarlak içine aldım. Şüphelendiğim, dikkatimi çeken sözcüklerin altını çiziyorum arkadaşlar. Orijinal sözcüğünün asıl yazımı şöyledir. Orijinal. Dikkat ederseniz ben önceki testlerimde de hep bastırarak söylerim ki aklınıza kazınsın, bu sözcüğün gerçek yazımının Orijinden geldiğini. Orijinden orijinal. Doğru yazımı budur. O zaman A seçeneğinde kesinlikle bu sözcük yanlıştır. Burada düşmesini gerektirecek herhangi bir şey yok. Çünkü sonrasında gelen ünsüzle başlayan bir ek. Dolayısıyla K ile R arasındaki ünlünün düşmesi gerekmiyor. Fikirlerimi sözcüğünün yazımı doğrudur. O zaman A seçeneğini eliyorum. B seçeneğine bakalım. Sert ünsüze bitmiş. İsmin den hali bu sözcüğe eklendiğinde kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar sertleşmek zorundaydı. Yani tan olmak zorundaydı. Olmadığı için bir yazım yanlışı vardır. C seçeneğine bakalım. Dikkatimi çeken bir tek terk etmek sözcüğü var. Hatırlayalım şunu. Etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik eylemlerde sadece birinci sözcükte bir ses olayı varsa o zaman bitişmek zorundaydı. Peki birinci sözcükte bir ses olayı var mı? Hayır. O zaman bitişmesi için de bir sebep yok. Kesinlikle ve kesinlikle ayrı yazılmalıdır. O zaman buradaki doğrudur. Başka da bir yazım yanlışı yoktur. Yanıtımız kesinlikle C'dir arkadaşlar. D ve E'ye de bakalım. Tıraş. Herkes bunu tren gibi düşünür. Bir yansımadan türeyen sözcüktür. Ve dikkat edin, önceki makineler şimdiki gibi elektrikli değil de böyle el gücüyle çalışan, tır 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 çalışan bir makineydi. Ve o makineyle saç kesimi yapıldığı için de tıraş sözcüğü oradan gelmiştir. Dolayısıyla dördüncü cümlede bir yazım yanlışı vardır. E seçeneğine bakalım. Bu sürpriz sözcüğü batı kaynaklı bir sözcüktür. Surprise'dan gelir. Batı kaynaklarındaki yazımı şöyledir. Surprise. Gördüğünüz gibi surprise diye okunur. Yani orijinalinde R P'den önce geldiği için bizde doğru yazımı sürprizdir. Yani şöyle olacak. Doğrusu budur arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneğinde de bir yanlışlık var. Yanıtımız kesinlikle C'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.